Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın yirmi altıncı adımına hoş geldiniz. Basit denklemlerin ikinci Zero Test ikideyiz. Önce kendiniz çözdünüz, yapamadıklarınızı tespit ettiniz. Şimdi bunları konuşacağız. on iki tane soru konuşacağız ama bir önceki testten, yani test birden bir tık daha karmaşık sorularla haşır neşir olacağız. Biraz rasyonel ifadeler, biraz eksiği dağıtma mevzuları işin içerisine daha da sık girecek. on iki tane soru da, yani on iki sorunun on ikisi de sağlam sorulardan oluşuyor. Böyle hani bir tık böyle sizi zorlayacak sorulardan oluşuyor. Ama buralarda zorlandıktan sonra zaten ilerilerde çok rahat edeceksiniz. Matematiğin temelini atıyoruz. Hiçbir zaman unutmayın. Bir soruda bazen beş dakika vakit kaybetmek aslında vakit kaybetmek değildir. Temel matematik öğrenirken harcadığınız her zaman çok kıymetlidir. Temel matematik öğrenirken ne kadar zaman harcama ihtimaliniz ve şansınız varsa o kadar çok zaman harcayın. Çünkü ne kadar zaman o kadar iyi temel, ne kadar iyi temel o kadar iyi matematik öğrenimi demektir. Bu kıssadan hisseyi de verdikten sonra dersime başlıyorum. Evet, basit denklemler Zero Test iki. Hemen şöyle birinci soruyla yaklaşıyorum ve başlıyorum. Şimdi ne diyor? X kaçtır diyor. Tam bir e, içler dışlar çarpımı yapmalık bir soru. Hemen iki ile bu arkadaşı çarpıyoruz. Yani şöyle yazalım. iki ile dört x eksi altıyı çarpıyoruz. Eşittir diyoruz. üç ile de x eksi beş çarpıyoruz. üç çarpı x eksi beş yazıyoruz. Bakın parantez kullanımı burada çok önemli. Çünkü siz iki çarpı dört x eksi altı derseniz, böyle parantez kullanmadan yaparsanız ben bunu şöyle anlarım. iki ile bu arkadaşı çarpmıyorsunuz. Siz burada sadece iki ile dört x çarpıyorsunuz. Ben bunun cevabına sekiz x eksi altı derim. Böyle yazılsa. Ama böyle yazıldığı zaman eksi içeri dağıldığı için sekiz x altı kere iki on iki olduğu için sekiz x eksi on iki, gördüğünüz gibi aynı şey değil. O yüzden çarpmalarda birden çok terimli ifadeleri bir sayıyla çarparken özellikle içerisinde harfli ifade varsa parantez kullanımına çok dikkat edeceksiniz. Şimdi sol tarafı çarptım. Eşittir sağ tarafı çarpıyorum. üç ile x'i çarptığım zaman ne yaptı? üç x yaptı. üç ile eksi beşi çarptığım zaman ne yaptı? Eksi on beş yaptı. Şimdi buradaki üç x'i bu tarafa atıyorum. sekizden üç çıkarttığım zaman beş x yaptı. Buradaki eksi on ikiyi artı on iki diye karşı tarafa atıyorum. Eksi on beş artı on ikiden eksi üç yaptı. Şimdi her iki tarafı beşe bölerek x'i yalnız bırakacağım ve sonuca ulaşacağım. Her iki tarafı beşe bölersem x eşittir eksi üç bölü beş yapar. O da C şıkkı. Bir tamam, geldim ikiye. Hocam şu içeride bir tık bir işlem var. Bu arada bu beşi nasıl göreceğiz? beş bölü bir olarak göreceğiz. Çok güzel hocam. Şimdi şurada bir eksiye dağıtma işi var. Eksi eksinin çarpımı artı. Orada aslında sekiz artı altı x yazıyor. Bir de bunun eksi iki ile çarpılma durumu var. Dağıtayım mı hocam? Bekle. Şöyle yap bak. Eksi iki çarpı iki iki dağıtma işlemi yapma. sekiz artı altı x. Bu böyle duruyor ya.
Bölü aşağısında üç var. üç eşittir beş bölü bir. Tamam mı? beşi beş bölü bir olarak gördük. Tekrar sileyim şurayı. Şimdi zaten bir ile bu arkadaşı çarptığın zaman kendisiyle çarpmış olacak. Kendisi olacak yani. Eksi iki çarpı sekiz artı altı x olacak. E, bununla da bunu çarpacaksın. beş kere üçten on beş olacak. on beş ile iki sadeleşiyor mu? Hayır, sadeleşmiyor. Sadeleşmiyorsa işlemi yapmaya devam et. Yani eksi iki içeri dağıt. Eksi iki ile sekizi çarparsam eksi on altı yapar. Eksi iki ile artı altı x'i çarparsam eksi on iki x yapar. Eşittir on beş yaptı. Bu eksi on altıyı karşı tarafa artı on altı diye gönderdim. Eksi on iki tane x eşittir. Artı on altı artı on beş daha otuz bir yapıyor arkadaşlar. Her iki tarafı da eksi on ikiye bölersem x eşittir. Eksi otuz bir bölü on iki olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız C. Hocam C'de eksi otuz bir bölü on iki. Siz bu eksiyi buraya yazdınız. Hiç fark etmez. Bu üçü de aynıdır. Şu eksi otuz bir bölü on iki ya da otuz bir bölü eksi on iki ya da eksi otuz bir bölü on iki. Bu üçü de aynıdır. Ama en doğru gösterim budur arkadaşlar. Eksi her zaman kesirli ifadelerde kesir çizgisinin önünde bulunmak zorunda oluyor. Ama burada soru hani siz bakalım o aradaki ayrımı yapabiliyor musunuz diye C şıkkına böyle bir şey koymuş. Yapabiliyorsunuz değil mi? Aferin size. üç ile devam ediyorum. Hatırlayın arkadaşlar bunları. Aşağı tarafları eşitlemeye çalışıyorduk. dördü, ikiyi ve sekizi. Burada da en küçükten gidiyorduk. iki. ikiyi üç, dört ile çarparsam sekiz olur. iki ile çarparsam güzel dört. sekiz ile birleşelim o zaman. Bunu dört ile çarpalım. sekizi bir şeyle çarpmamıza gerek yok. dördü de iki ile çarpalım. Yani bu üç x bölü dördün hem üstünü hem altını iki ile genişletiyorum. iki ile üç x'i çarptım altı x yaptı. E, dört ile ikiyi çarptım sekiz yaptı. Artı. dört ile beş x'i çarptım yirmi x yaptı. E, dört ile ikiyi çarptım sekiz yaptı. Artı. Burası da bir bölü sekiz oldu. Eşittir bire. Şimdi eğer aşağı taraflar aynıysa ne demiştik? Aşağı taraflar aynıysa aradaki işlemleri yukarıdaki sayılara uygulayabilirsiniz. altı, yirmi daha yirmi altı x artı bir bölü sekiz. Bölü sekiz. Eşit mi bire? Bölü sekiz eşit mi bire? Eşit bire. E içler dışlar bir demek bir bölü bir demek. E bir bölü birde bunu da bununla çarpsan kendisi, bunu da bununla çarpsan kendisi. Yani yirmi altı artı x, yirmi altı x artı bir ile biri çarptın, yirmi altı x artı bir. bir ile sekizi çarpınca da sekiz yaptı. Bu biri attın karşı tarafa, yirmi altı x eşittir yedi yaptı. Her iki tarafı yirmi altıya böldüğün zaman x eşittir yedi bölü yirmi altı olarak bulunmuş oldu. Cevap yedi bölü yirmi altı. Anlaştık mı? Tamam mı? Finito giocare, risultante importante. D şıkkını işaretledik. üçü böylece hallettik arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya.
Bakın yine şöyle bir şey yapacağım ben. Burayı iki ile, burayı beş ile. İkililerde problem yok. Birbirleriyle çarptığınız zaman eşitleniyor zaten. Yukarıyı iki ile çarpıyorum bak. beş x'i iki ile çarptım, on x yaptı. ikiyi iki ile çarptım, dört yaptı. Arada artı var. beşi x ile çarptım, beş x yaptı. beşi bir ile çarptım, beş yaptı. Yukarıları direkt zaten topladım. Aşağı taraf iki kere beşten on oldu. on eşittir eksi bir bölü beş. Şimdi on x beş x daha on beş x. beşten dört çıkarttım, artı bir. on beş x artı bir bölü on. Sol taraf bu değil mi arkadaşlar? Sol taraf bu. Sağ tarafta eksi bir bölü beş. Şimdi bir uzun yol bir de kısa yol göstereceğim size. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bununla bunu çarptım. Önce çarpmıyorum. beş çarpı on beş x artı bir eşittir. Bununla da bunu çarptım. Eksi bir ile onu çarpınca eksi on. Bak sadeleşme var. beşi beşe bölünce bir yapar. Eksi onu beşe bölünce eksi iki yapar. Yani burası zaten on beş x artı bir diye kaldı. S- parantez yok. Eşittir eksi ikiye. biri de karşı tarafa attığım zaman on beş x eşittir bir karşı tarafa eksi bir diye geçiyor ya. Eksi iki eksi birden eksi üç oluyor. Her iki tarafı on beşe bölersem x eşittir eksi üç bölü on beş. Sadeleştirelim. üçe böldüm yukarıyı bir, eksi bir. Aşağı üçe böldüm beş. Eksi bir bölü beş olarak bulunmuş olacak. Cevabımız eksi bir bölü beş, yani C şıkkı. Kısa yol şu arkadaşlar. Şu şey var ya, on beş x artı bir bölü on eşittir eksi bir bölü beş kısmı var ya. Burada içler dışlar çarpımı yapmadan kesirli ifadelerde aynı hizadakileri sadeleştirebilirsiniz. Bakın aşağıdakiler kendi arasında sadeleşir. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. İçler dışlar yaptım. Direkt on beş x artı bir eşittir eksi iki. Yani şu adıma direkt geçmiş oluyoruz. Oradaki sadeleştirmeyi yaparak. İşlemi bir adım kısaltıyoruz. Böyle bir adım bir adım bir adım bir adım en sonunda böyle patır patır işlem yapıyor hale geleceğiz. Merak etmeyin. Şimdi beşinci soruyla devam ediyorum. Olduğuna göre x kaçtır diye soruyor soru bize. Yine aynı şekilde şunu yapacağız arkadaşlar. Burayı iki ile genişleteceğiz. Şöyle olacak. Burayı bir şeyle genişletmemize gerek yok. Oranın yukarısı x eksi beş. Burada şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki eksi arkadaşlar buraya sirayet edecek. Hatta bir de iki ile çarptığımız için aslında orada şu var. Eksi iki çarpı iki x eksi üç yazıyor. Oraya lütfen dikkat edelim. Eksi iki ile iki x'i çarptığım zaman eksi dört x yapar. Eksi iki ile eksi üçü çarptığım zaman eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı altı yapar. Yukarı taraf böyle. Bölü aşağı tarafa bakıyorum. Aşağı tarafta ne yaptı? dört zaten. Eşittir dört. O da dört bölü bir demek. Şimdi x'ten dört x çıkarttığım zaman eksi üç x yaptı.
Ee, altıdan da beş çıkarttığım zaman artı bir yaptı. Bölü dört eşittir dört bölü bir. İçler dışlar yaparsam bir ile eksi üç x artı biri çarpınca eksi üç x artı bir oluyor zaten. dört ile dördü çarpınca da on altı oluyor. Bu biri karşı tarafa sallıyoruz. Eksi üç tane x eşittir on altı eksi birden on beş oluyor. Her iki tarafı eksi üçe bölersem x eşittir artı on beş bölü eksi üç oluyor. Artının eksiye bölümü eksi, on beşin üçe bölümü beş olduğu için cevabımız eksi beş, yani C şıkkı oluyor. Tamam mıdır? Şuradaki eksinin iki x eksi üçe parantez şeklinde dağıldığına, hatta bir de burayı iki ile genişlettiğimiz için eksi iki x'in buraya parantez şeklinde dağıldığına dikkat ederseniz bir probleminiz kalmayacak. Şimdi çok güzel bakın. Burada güzel bir şey var. Bak şimdi. Şimdi şurada arkada bir kere burası bak üç x bölü üç. Buradaki üç ile buradaki üç zaten direkt sadeleşir. Burada bir tane x kalır. Bak. Burada iki x eksi altı. Ben bu iki x eksi altıyı dikkat et şimdi. Bu iki x eksi altıyı şöyle yazabilir miyim? iki parantezinde iki parantezini alıyorsam e, şu anlama geliyor. Her bir terimi ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. ikiye böldüm. iki x'i ikiye bölünce x yapar. Eksi altıyı ikiye bölünce üç yapar. Yani aslında iki çarpı x artı üç iki x eksi altı. Yap sağlamasını. Dağıt içeri iki x. Dağıt içeri eksi altı, gördün mü? Peki ne işime yarayacak hocam? Şu işine yarayacak. Şu işine yarayacak. Sileyim şurayı. Sen burayı, sen şurayı iki parantezinde x eksi üç diye yazabilirsen yukarısını, aşağısı da x eksi üç olduğu için çarpım durumunda olduklarından x eksi üçler bölüm durumunda olduklarından gidecek ve burada sadece iki kalacak. Önünde de bir tane eksi kalacak. İşte o işine yarayacak. Buraya bak, beş ve beş aynı sayılar. Bak şimdi beş parantezini alırsan terimleri beşe bölüyorum gibi düşün. beş x'i beşe böl x. beşi beşe böl bir. Yani beş parantezinde x eksi bir. Ne işine yarar? E paydada da beş var. Bu beş ile bu beş gider. Burada x eksi bir kalır. Ama önünde bir de işlemin eksisi var, unutma. Eksi parantezinde x eksi bir olduğunu unutma. Güzel. Sağ tarafta da üç tane x eksi yedi var. Düzenleyelim. X eksi iki parantez içeri dağıtalım. Eksi x eksi ile eksinin çarpımı artı bir eşittir üç tane x eksi yedi. Bakın buradaki artı x ile buradaki eksi x birbirine artı eksili olduğu için götürüyorlar. Eksi iki artı birden eksi bir geliyor. Eşittir üç tane x eksi yedi. Burayı karşı tarafa artı yedi diye atalım. yediden bir çıktı altı. altı eşittir üç x yaptı. Her iki tarafı üçe bölersem x eşittir altı bölü üçten iki oldu. Cevap B şıkkı. Tamam mı? Buradaki parantez işlemini e, unutma. Mesela bir tane daha yazayım. dört x artı on iki.
Bak dört de on iki de dörde bölünüyor değil mi? Hemen dört parantezini al. dört parantezinde dört x'i dörde böl x artı on ikiyi dörde böl üç. Hani dağıtırken çarpma yapıyorsun ya, paranteze alırken de bölme yapıyorsun. Öyle düşün. Tamam mı? Ya çarpmanın tersini uyguluyorsun. Biz bölme işlemini öyle demiştik zaten değil mi? Çarpma işleminin tersi. Evet, olduğuna göre x kaçtır diyor. dört, üç, iki. Bunların birleşeceği sayı. Bak soru çözdükçe bazılarınız buna direkt on iki demiştir bile. Soru çözdükçe bunlar otur- oturacak. Mert Hoca hemen nasıl görüyor oranın on iki olduğunu? Çünkü bununla ilgili zibilyon tane soru çözdüm artık. Sen de zibilyon tane olmasa da hatırı sayılır adette soru çözdükten sonra artık dört, üç, ikiyi kesirlerin aşağı tarafında gördüğün zaman onların direkt on ikide sade, e, buluşması gerektiğini, eşitlenmesi gerektiğini göreceksin. Sonra da diyeceksin ki birinci kesiri üç ile genişleteyim, on iki olsun. İkinci kesri dört ile genişleteyim, on iki olsun. Üçüncü kesiri de altı ile genişleteyim diyeceksin. Aferin sana. O zaman üç x direkt işlemi yapıyorum. Eksi dört x, eksi altı x. Direkt işlemi yaptım. Çünkü paydası zaten, yani aşağı tarafı zaten on iki. Güzel. Eşittir eksi on dörde. Şimdi üçten dört çıktı, kaç yaptı? Eksi x. Eksi altı daha eksi yedi x yaptı orası. Eksi yedi x bölü on iki. on iki eşittir eksi on dört. İçler dışlar yap ama çarpma hemen. Eksi yedi x eşittir eksi on dört çarpı on iki. Sadeleştirme var. Nerede var? Bak hep bunlar çarpım durumundalar zaten. Eksi on dört ile artı on iki. Burada da eksi yedi var. Eksi yedi de x ile çarpım durumunda. Bak eksi yedi, eksi on dört, eksi yedinin iki katı. Değil mi? O zaman bunlar sadeleşirse burada iki kalır. Sol taraftaki x zaten otomatik yalnız kaldı. iki ile de on ikiyi çarpınca cevabımız yirmi dört olarak bulunacak. D şıkkını işaretleyeceğiz. Tamam mı? Uzun yani böyle karmaşık ve böyle lan ben bunu bayağı çarpıp işlem yapacağım ya dediğin yerde bir dur, sadeleştirme var mı bak. Ha bazen o işlemi yapman gerekebilir. Sadeleştirme her zaman olacak diye bir şey yok. Ama sen yine de var mı yok mu bak. Tamam mı? Devam ediyorum şimdi burayla. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi tabii ki önce köşeli parantezin içini yapacağım. Orada da eksiye dağıtma durumları var. Bak eksi altı, eksi içeri dağıtıyorum. Aslında eksiye dağıtma durumu çarpma işlemi arkadaşlar. Eksi bir ile burayı çarpma işlemi. Yani o yüzden işlem önceliği var aslında eksiye dağıtma. Eksiye dağıtma dediğim şey bir sayıyı eksi bir ile çarpmak aslında. Eksi üç x, eksi ile eksinin çarpımı artı beş. Eksi ile dört x'in çarpımı eksi dört x. Eksi sekiz ile eksi birin çarpımı artı sekiz. Düzenleyelim. Eksi dört x eksi üç x yaptı size eksi yedi x.
Ee, sekiz, beş daha on üç yaptı. on üçten altı çıkarttım. Ee, yedi yaptı. Eksi yedi x artı yedi oldu. Bak şimdi. beş çarpı ne oldu orası? Eksi yedi x artı yedi. Köşeli parantezin içerisi bu. Eşittir beş çarpı eksi x artı dört. E ne güzel beşler duruyor öyle. Sadeleştir beni diye bağırıyor. Sadeleştirdim. Sol tarafta eksi yedi x artı yedi kaldı. Sağ tarafta da eksi x artı dört kaldı. Bunu bu tarafa attım. Artı yedi x altı x yaptı. Bunu bu tarafa attım. yedi eksi dörtten üç yaptı. altı x eşittir üç yaptı. Her iki tarafı da altıya bölersem x eşittir üç bölü altı olarak bulunur. Tabi sadeleştireceğiz. üçe bölünce bir yapar. üçe bölünce iki yapar. Cevabımız bir bölü iki yani C şıkkı. B'de eksi bir bölü iki. Lütfen oraya dikkat edin. Tamam canlarım. dokuzla devam ediyorum. sekizi hallettik. Denklemini sağlayan x değeri ile aşağıdaki denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı diyor. Hadi yapalım. Önce bunu çözeceğiz. Sonra bunu çözeceğiz. Gelen x'leri toplayacağız. Hadi bakalım. Şimdi e, önce şu parantezin içini bir yapalım. dörtten iki çıktı. iki x eksi yedi oldu. Bir de bunun önünde bir eksi var. Bir de eksi beş var. Eşittir sıfıra. Eksi içeri dağıtırsam eksi iki x, eksi x'in çarpımı artı yedi, eksi beş eşittir sıfıra. Buradan arkadaşlar eksi iki x yedi eksi beşten artı iki eşittir sıfıra. Ee, eksi iki x'i atalım, artı olsun. iki x yapar eşittir ikiye. Bunu bu tarafa attım. Soldan yazdım ama. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir bir. Yani yukarıdaki denklemden gelen x terimi, x değeri bir. Aşağıdan gelene bakalım. Bakın yine parantezin içerisini yapıyorum. Eksi beş eksi üç daha eksi sekiz x artı on altı. Bir de bunun önünde eksi var. Eksiyi de içeri dağıtalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz x. Eksi ile artının çarpımı eksi on altı eşittir sıfıra. At karşı tarafa sekiz x eşittir on altı yapıyor. Her iki tarafı sekize böldüğün zaman da x eşittir on altı bölü sekizden iki yapıyor. Şimdi buradan gelen x değeri de iki geldi. Buradan bir geldi. Buradan iki geldi. Bunların toplamını soruyor. bir ile ikiyi toplarsak cevabımız üç olarak bulunur. Yani C şıkkı. dokuzu da böylece halletmiş olduk. Geldik ona. Yine bakın burada üç var, burada iki var. Hemen birini iki ile birini de üç ile genişletip burayı altı yapman gerektiğini göreceksin. Bu altı ile alakası yok bu arada. Burayı tesadüf altı vermiş. Bura altı dışında bir şey olsa da ben burayı iki ve üç ile genişletip altıda buluşturacaktım zaten. Şimdi bu ikiyi yukarıyla çarpıyorum. iki çarpı x eksi beş oluyor.
Bu burayı eksiyle çarpıyorum aslında. Bir de üç ile genişlettiğim için aslında eksi üç ile çarpıyorum x eksi dördü. Bu pay kısmı, yani yukarı kısım. Aşağı kısma baktığımız zaman da üç kere ikiden altı yapıyor. Eşittir x eksi altı bölü altı. Hatırlarsanız arkadaşlar ne demiştim? İçler dışlar yaptığında bu altı buraya çarpım, bu altı da buraya çarpım geçeceği için bu altıları direkt zaten sadeleştirebilirsin. Yani bu işlemi yapıp buna eşitledikten sonra x'i bulabilirsin. ikiyi içeri dağıtıyorum. Sadeleştirme falan yok zaten. ikiyi içeri dağıttım. iki x. iki ile eksi beş çarptım. Eksi on yaptı. Eksi üç ile x'i çarptım. Eksi üç x yaptı. Eksi üç ile eksi dördü çarptım. Artı on iki yaptı. Sağ tarafta da x eksi altı var. iki x eksi üç x'ten eksi x yaptı. Eksi on artı on ikiden artı iki yaptı. Eşittir x eksi altı. Bu eksi x'i karşı tarafa atalım. Artı x artı x de orada var iki x. Bu eksi altıyı karşı tarafa atalım. Artı altı diye geçer. iki de burada var sekiz. E her iki tarafı sonra ikiye bölünce x'i yalnız bırakmış oluruz. X eşittir sekiz bölü ikiden dört yapar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Tamam. Onu da böylece halletmiş oldum. Geldim on birinci soruya. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Yine içeriği, yani önce köşeli parantezin içerisini güzel ve derli toplu bir şekilde yapacağım. Önce şuradaki eksiye dağıtmayı yapacağım. Çünkü aslında orada bir çarpma işlemi var. Çarpmanın önceliği var. iki x eksi dörde dokunmuyorum. Eksi iki ile eksi iki x'i çarptım, artı dört x yaptı. Eksi iki ile artı dördü çarptım, eksi sekiz yaptı. Şimdi toplama işlemlerini yapalım. iki ile dördü toplayınca altı x. Eksi dört eksi sekizden eksi on iki. Bak şimdi. Bir de bunların en başında bir eksi var. Bak bu eksi var. Köşeli parantezin içinde. Onu da dağıt içeri. Eksi altı x. Eksi altı x. Eksi eksinin çarpımı artı on iki. Sol taraf bu arkadaşlar. Eşittir. Sağ tarafta da ne var? Eksi üç çarpı x eksi beş artı dokuz. Şimdi bak bir öteye götürüyorum artık yaptığımız işlemleri. Bu altı ve bu on iki. altı ile on iki değil mi? altı ile altı parantezine alınabilir. altı parantezine alırsam altı x'i altıya böl, eksi altı x'i altıya böldüm. Eksi x. on ikiyi altıya böldüm. Artı iki. Bak parantez almış oldum. Eksi üç tane x eksi beş artı dokuz. Hocam bu benim ne işime yarayacak? Çünkü görüyorum ki altı, üç ve dokuz. Bunların hepsi üçe bölünüyorlar. üçe böldüm iki yaptı. üçe böldüm bir yaptı. üçe böldüm üç yaptı. Daha güzel. Şimdi tekrar içeri dağıt. Eksi iki x artı dört olur sol taraf. Sağ taraf bir eksi bir. Bak eksisini unutma. Eksi bir ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi bir ile eksi beş çarptım. Artı beş. Yanında da artı üç var. Daha küçük işlemlerle uğraştık. Sadeleştirmeyi her zaman yapın. Bunu karşı tarafa atayım. Eksi iki x ya da isterseniz şöyle yapayım bakın. Bunu bu tarafa atayım. Eksi iki x'in yanına artı iki x gelirse iki x eksi x'ten sağda x kalır.
Burası sekiz değil mi? Bunu da karşı tarafa yollayayım. Eksi sekiz olarak geçsin. dörtten sekiz çıkartırsam eksi dört. Zaten direkt x'in eksi dört olduğunu bulduk. B şıkkını işaretledik. Tamam mı? Sadeleştirme, sadeleştirme, sadeleştirme mutlaka yapılmalı. on iki ile devam ediyorum. X kaçtır diyor. Şimdi bir kere şunu gördüm. Buradaki on dört x ile buradaki on dört x aynı. Bunlar gittiler. Şimdi beş x artı beşi beş parantezine alırsam beş x'i beşe böldüm. X yaptı. beşi beşe böldüm. bir yaptı. X artı bir. Böyle paydasında da beş var aşağıda. beşler gitti. Burası x artı bir yaptı. Bak eksi on altı artı x artı bir eşittir. Ee, eksi yirmi artı iki x eksi üç. Şimdi eksi on altı artı bir eksi on beş artı x eşittir. Eksi yirmi eksi üç eksi yirmi üç artı iki x yaptı. Bunu buraya aldım. iki x'ten x çıktı. X yaptı. Bunu buraya aldım. Artı yirmi üç. yirmi üçten de on beş çıkarttığım zaman ne yapar arkadaşlar? sekiz. Demek ki x eşittir sekiz yapacak. D şıkkını işaretleyeceğiz. Zero test ikiyi de böylece halletmiş olduk. Bir tık daha bakın e, hareketli sorulardan oluşuyordu. Ama ben anladığınızı düşünüyorum. Yapamadıklarınızı da şu anda anladığınızı düşünüyorum. Ve arkadaşlar çok güzel bir eşiği de tamamladık. Artık denklem çözer vaziyete üç aşağı beş yukarı geldiniz. Hatta bayağı bir geldiniz. dört işleme hakimsiniz. İşlem önceliğine hakimsiniz. Harfli ifadelerde işlemler yapabiliyorsunuz. Ve en önemlisi denklem çözebiliyorsunuz. Bundan sonrası çok daha güzel bir şekilde gelecek. Şimdi Zero Test üçe geçeceğiz. Zero Test üçe geçtiğimizde ne yapacağız? Biraz daha hem karmaşık sorulara devam edeceğiz. Hem de bu yeni nesil dediğimiz soru tarzına böyle şekilli şukullu yeni nesil matematiğe biraz daha değinmiş olacağız. Basit denklemler ikiyi hallettik. yirmi altıncı adımı ve yirmi yedinci adımda Zero Test üçte devam edeceğiz. Buradaki yeni nesil sadece T Y T'yi kapsamasın. Öyle düşünmeyin ki öyle değil zaten. Bakın bizim kitabımızın üstünde T Y T, K P S S, ales, D G S yazıyor. Bu sınavların dört tanesinden herhangi bir tanesine hazırlanıyorsan bunların içerisinde de benim o yeni nesil dediğim sorular çıkıyor zaten. Buradaki yeni nesil T Y T'deki gibi problem anlamındaki yeni nesiller ya da böyle üstünün köklünün karıştığı şeyler değil. Burada yeni nesilden bahsettiğim şey birazcık daha okuduğunu anlamaya ve verilen işlemin, tanımlanan işlemin ne olduğunu anlayıp onun üzerine işlem yapmaya odaklı bir soru sistemi. Ki buna sadece T Y T'de değil, Ö S Y M, ALES'te de, K P S S'de de, D G S'de de, hatta yaptığı tüm M S Ö falan filan tüm sınavlarda buna girdi arkadaşlar. Ee, bunu yapıyor artık yani. Normal bir banka sınavına bile girseniz artık böyle sorular karşınıza çıkıyor. Nasıl sorular? İşte basit denklemler Zero Test üçün son kısmında da konuşacağımız şekilde sorular. yirmi yedinci adımda görüşürüz. Önce çözün, sonra yirmi yedinci adım test üçü benden dinleyin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.